Tapi semua. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dondurma yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber İstanbul o kadar sıcak ki şu an hiç hatırlamıyorum. İstanbul o kadar sıcak ki ben de o kadar soğuk hem dondurma var ama ben kendim yapmayı daha çok seviyorum yani. Mesela Magnum yemeyi sevmiyorum çünkü kendim yapmak daha eğlenceli. Neyse arkadaşlar, uzatmadan videomuza geçelim. Bugün sizlerle beraber 7 gün ve gördüğünüz gibi kayısı ya. Kayısı mı neyse işte. Bilmem neyse işte onunla dondurma yapacağız. O zaman başlayalım. 7 günümüzü açalım. Ben niye bunu bir daha koydum? 7 gün. Oy, nasıl gümbürtü koptu bildiğimiz. Evet arkadaşlar, içi bakayım. Tadı çok güzel. Şimdi bunları çıkaralım. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim renklerim de 3 buydu zaten. Üçü de buraya gelmiş, çok güzel oldu. Bunu iğrenç ama ben yine de yapacağım. Şimdi siz bir şurada kalın. Evet arkadaşlar, şöyle 7 günleri dolduruyorum. Şöyle yarısına yarısına dolduracağım ki bize meyve falan koyduğum için içinde şey yapsın diye. Sesi arkadaşlar bilmiyorum siz duyuyor musunuz ama çok güzel böyle sesler çıkıyor. Bilmiyorum kamerada duyuluyor mu? Neyse ben videoma devam ediyorum. Biraz fazla doldurdum ama neyse. Evet arkadaşlar, şimdi meyvelerimizden koyuyoruz. Şunu hemen hop. Hepsine bence bir tane yeter diye düşünüyorum. Veya iki tane gibi. Evet. Hatta iki tane iki tane koyalım. Videolarımızın hepsini harcamak istiyorum çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi bunları biraz daha 7 gün koyuyorum. Oy, dur bakayım. Oo, köpüklendi. Arkadaşlar gördünüz mü? Evet. İçtik birazcık. Tadı da çok güzel. Biraz daha doldurayım. Şunu hiç doldurmamışım az önce. Heh. Şöyle. Bence bu kadar yeterli hepsine. O zaman koyalım. Şimdi şöyle yapalım. Uy, valla şu anda tadına bakmak için çok heyecanlıyım. Böyle, böyle ve böyle. O zaman arkadaşlar bunları hep beraber buzluğumuza koyalım.
Dur bir saniye. Evet arkadaşlar, koydum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şuradaki buzumuza koyduk. Arkadaşlar birazcık donmadan önce sizlerden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir yıl boyunca 138 abone olmayı başardığım için size çok teşekkür ediyorum. Sizi yani ben küçüklüğümde şunu hayal ediyordum yani 2-3 seneye 1000 abone olurum diye düşünüyordum ama 1000 yani 100 falan değil, 1000 diye düşünüyordum. Ama şimdi böyle olunca sizlerden de çok teşekkür ederim. Böyle videolarıma like attığınız için, videolarıma yorum attığınız için, abone olduğunuz için. Şu anda abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ama buradan görüyorum ki şurada birkaç tane arkadaşım abone olmuyor. Arkadaşlar abone olursanız ve bu videolara devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman bekleyelim bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar. Ay Mert hoşum. Benim kardeşim var, bunu bilenler biliyor. Evet arkadaşlar, o sırada da bir şey çizeceğim. Neydi onun adı? Resim çizeceğim. Ama ne çizeceğimi bilmiyorum. Galiba küçüklüğümün hayalini çizebilirim. Bir abone. Ve arkadaşlar arada bir gözüm kameradan şey yapıyor. Çünkü kardeşim yaramazlık yapıyor. Sen bunu mu istiyorsun? Al iç. Al. 7 günümü istiyor. Ay içsin. O içecek kadar. Latte. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun oldu. Kardeşim 7 günü üzerine döktü. Oh kardeşim. Neyse arkadaşlar, ben tabii ki de ne yapacağımı söylemiyorum. Ve sizin tahmin etmenizi istiyorum. Hatta az önce videoda bile söyledim ne oldu. Anlayanlar anlamıştır. O zaman arkadaşlar çizelim. Şey çiziyorum. Ama ne? Şimdi unuttum ismini. Ne ya? Neydi? Plaket. Plaket çiziyorum. Küçüklüğümden beri benim de bir tane plaketim olsun istemiştim. Herkesin plaketi vardı, benim plaketim yoktu. Neyse. Ama çizeceğim. Bunu yapacağım. Arkadaşlar sizin sayenizde bunu yapmak istiyorum. Tabii siz de isterseniz. İstemeyenler istemesin. İsteyenlerle biz devam edebiliriz. Yani sıkıntı yok. Değil mi? Evet. Oy YouTube annem ne güzel yaptı. Normalde resimle ilgili sıfır yeteneğim var. Çiz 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 çiz. Bu arada arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum yani. Video atmıyordum. Story bayağı atıyordum. Çünkü story sayesinde siz beni büyüttünüz. Allah'a şükür.
Şöyle boyayayım, devam edeyim. Ben sizi çok seviyorum. Siz de beni sevdiğinizi abonelerimden anlıyorum. Mesela 1000 abone olduğumuzda 1000 kişinin beni sevdiğini anlayacağım. Ama şu anda 183 kişi beni seviyor. <laughs> Ama neyse, yıllarca uğraşırsam siz de bana yardım edersiniz. Abonelerimi arttırırım. Bu sırada da YouTube annemi çizdim. Arkadaşlar bu şey, şu an tırtıklı bir masada olduğum için öyle sinirim bozuldu ki, yani öyle şeyler oldu ki. O yüzden tırtıkla taşırdım. Normalde hiç taşırmam arkadaşlar. Hatta benim arkadaşlarım bile şey diyor. Arkadaşlarım bile size kanıt. Şimdi altın rengim olmadığı için sarıyla da yapmayacağım için bir tane plaket. 1000 abone olduğumda plaket alacak mıyım acaba? Araştırıyorum. Bir tane bir yere gitmem gerekiyormuş. Bilenler varsa aşağıda yorumlara yazabilir mi arkadaşlar? Neyse, şimdi ben de sizi sıkmamak için bu resmimi çiziyorum. Ondan sonra da o dondurmalarımıza bakıyorum ve sizinle devam ediyorum videoma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hepsi olmuş durumda. Ben çok heyecanlıyım ve bir tanesini açmak istiyorum. Tabii ki de en sevdiğim renklerden mavi açacağım dedim. Kırık çıktı. Buna bakalım. Çok güzel. Tadı da harika arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Dondurma kabı diye geçiyor arkadaşlar. İnternetten veya başka yerlerden bulabilirsiniz. Çok tavsiye ediyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Tapi semua.